Kedi geldi şeytandan bana. Alırım. Allah kahretsin. Burası reklam. Hayır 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 göz. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber birbirinden farklı cennet cehennem oyunları oynayacağız. Bu aralar çok popüler ama ben bildiğimiz cennet cehennem oyununu bitirdiğim için şu anda onu oynayamıyorum. Belki yeni güncelleme gelirse oynarım ama şu anda ben oyunu bitireli bayağı bir 4-5 ay oluyor. Yeni güncelleme bekliyorum. Ama arayı çok açmamak için şimdi bir sürü farklı yeni cennet ve cehennem oyunu buldum. Beraber deneyelim, test edelim bakalım. Evet, şimdi önümüzde bir bayan var. Bunu bana cennete atmamı söylüyor. Cennete götürdüğünde bir şey olmuyor. Cehenneme götürdüğünde bir şey olmuyor. Evet. Lan <laughs> kafasından. <laughs> Oğlum oyun Ragdoll çok komik olmuş. Neyse cennete gönderelim bakalım bunu. Oyun diyor, ben demiyorum. Al. Bu ne yapıyor? Yalan söylüyor. He, emojilere göre anlayacağım. Yalan söylüyor. Patates kızartması yiyor. Ve kızgın mıymış yani? Buna göre mi anlıyorum? O zaman seni cehenneme gönderiyorum kardeşim. Hadi git cehenneme. Gitmiyor lan. Gitmek zorundasın. Sen ne yapıyorsun güzellik? Sağlıklı besinler yiyor. İyi kalpli ve çok gülen biriymiş. O zaman seni de cennete gönder. Buradan bunu anlıyorum yani ben yukarıdan. Siz ne anlarsınız bilmiyorum. Ben emojileri çok fazla kullanan biri değilim normal hayatta. Genelde random atıyorum mesajlaşırken ama. Mesela buradan ne anlayabilirsin? Ben buradan iğrenç biri olduğunu anlıyorum. Yalan söylediğini anlıyorum. Bir de hırsız olduğunu anlıyorum buradan. Bir suratıma bak. Şş, suratıma bak. Arkadaşlar bakın, hatalı olduğu için suratıma bile bakamıyorsun. Sen ne kadar kötü birisin. Git. Cehennemde yan köpek. Mesela bu kankim çok iyi kalpli, deli dolu ve rokete biniyormuş. Ne alaka rokete binmek ya? <laughs> Bunu da cennete gönderiyorum çünkü gayet bakın bana bakıyor. Direkt gönderdim bunu da kardeşim. Vay, level level, tamam. Bunda da özel karakterler var. Hadi oynayalım bakalım. Bu ne yapmış? Sağlıksız besleniyor. Ajanlık mı yapıyor? <laughs> Bomba ne alaka? Tamam, bunlar kötü şeyler. Tamam, git cehenneme. Git git. Şöyle bakıyorum. Gülecen resim yapıyor, hediye veriyor. Benden anladığımı söylüyorum. Siz ne anlıyorsanız, belki benim anladığımdan farklı anlıyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Size soracağım bir de. Bir tanesini şimdi size bırakacağım arkadaşlar. Ne anlıyorsunuz bundan? Bundan ne anlıyorsun ya? Bok var. Ağzından duman mı çıkartıyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Bir de pizza var. Ne anlıyorsun bundan? Yorumlarda yaz. Herkesin yorumuna kalp atacağım. Bok yediği için ağzı yanmış, pizza yemeyi tercih mi etmiş? Ne demek ya? <laughs> Geç bunu at cehenneme ya. Çok saçmalık. Cehenneme gider misin? Suratıma bakanları mesela bu kardeşim kesinlikle vay doktor zaten, bak kitap akıllı, meditasyon falan yapıyor. Cennetliksin sen. Bakalım sen ne yapıyorsun? Sen de iyilik yapıyorsun. Birinci olmuş şarkıcı ama hasta mı? Hasta olması bir şey fark etmez. Ben cennetlik bir kızsın sen. Hamburger yiyor. Kötü bir şey değil ama sağlıklı beslenmiyor. <laughs> Bu çok anlamını bilmiyorum ama cehennemliksin sen. Oha. Kızgın, silah ve kalp kırıklığı. Aldattın mı lan birini? Geç. Bu ne alaka oğlum? Zombi uzaylı. <laughs> Ne alaka? Git cehennemde yan. Bu ne demek? Popo demek mi bu?
Popo demek olabilir arkadaşlar. Al işte. Kötülük desem var. Kumar desem var. Bomba atmak mı? <laughs> Git cehennemden. Oğlum bu 69 lan. Adamlar öyle 69'e getirmiş. 69'de ne var bak merak ettim. 69 ben mi karar veriyorum direkt nereye göndereceğimi? Şarkılarından ötürü seviyorum ama kişilik olarak cehennemlik olabilirsin. Takashi. Kardeşim zaten bu hapise falan girdi. Kötü bir insan olmalı değil mi hapise girdiği için? Yan. Yeni karakter çok merak ettim. Aha bu ne lan? Şeytandan bir şey geldi bana. Kedi geldi şeytandan bana. Alırım. Allah kahretsin. Burası reklam. Hayır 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 göz. Kediyi mi cennete göndereceğim? Anam. Lan bu ne? Çok tatlısın. Seni cennete gönderiyorum lan. Cehenneme gönderebilir miyim seni ben? Cennete gitsin. E sen kaç kere geldin ya? Bu ne oğlum? Evi falan mı yıktın? Ne yaptın? Bu arada arkadaşlar daha fazla oyun var cehenneme alakalı. Bu sadece ilki. Devam edelim bakalım. Seni de cennete gönderiyorum. Yani birden fazla oyun var. Yine mi kediş geldi? Kediş de cennete gönderelim. Arkadaşlar ben özel karakterleri bulmaya çalışacağım şimdi. O yüzden hızlı hızlı oynuyorum. Burada size göstermeyeceğim. Ana! Bu Billie Eilish mi lan? Vallahi Billie Eilish geldi. Billy'ciğim. Seni de cennete gönderiyorum tatlım benim. Cık, öptüm seni. Billie Eilish geldi arkadaşlar. Şimdi oyunun içine dahil oldu yani Billie Eilish. Mesela ben oynarken geliyor. Anladın mı? Şu an 69 geldi. Kötü biri. Zaten 69'ın bir kere iyi halini görmedim arkadaşlar. Hep kötülük yaparak geliyor. Sen de kötüsün. Oyunu ama birazdan bitireceğim. Bir kere Billie Eilish görmek <laughs> istiyorum sadece. Kötü mü iyi mi gelecek onu merak ediyorum. Sen iyisin. Hah, Billie Eilish geldi. Ama Billie Eilish'te bir şey çıktı. Çark çıktı. Bu ne demek? Vay, Billie Eilish kötüden iyiye çevirdi. İyisin artık, tamam. Son olarak Kediş var. Kediş zaten tatlışının önde giden olduğu için Kediş de iyi oluyor. Diğer oyuna geçelim. Evet, burada farklı bir oyun bu. Klasik koşma oyunlarında ama Türkçe yapmışlar tamamen. Ses var mı oyunda? Varsa alırız ses. Hadi bakalım. Umarım vardır ses. Ya bir kere ses olsa şaşırırım zaten. Ben ilk başta bir cennetlik yapalım bakalım. Cennetlik yapalım, sonra cehennem nasıl oluyor merak ediyorum açıkçası. Allah'ım alamıyorum. Donuyor oyun ama şu anda köpek gibi. Yani böyle donma olmaz. Oyunu tam anlamadım ama evet şu anda şeytanla beraber cehennem olmak zorunda. Tamam cehennem yapalım bir kere de, merak ediyorum. Oğlum bu ne ya? Bu oyun niye bu kadar kasıyor mesela şu anda? Olması gereken bu mu yani? Partiye git, kötü adam ol. Aynen kötü adamız şu anda. Cehennem istiyorum zaten abi ben. Kötü adam, Allah'ım. Oyun kastığı için kafayı yiyeceğim. Çık oyundan. Evet bu oyunda ses var ama bu oyunda yine koşma oyunu. Bu da kasarsa bayağı küfür ederim. Evet şu anda bildiğin tanrıça olduk. Orada öyle yazıyor. Şu an melek oldum ama bu nasıl melek lan? Aa, düşündüm oyun tarzımı. Tamam sıkıntı yok. Dur cehenneme gidelim önce, bir merak ettiğim için cehennem. Allah bu ne? Topla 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 topla. Bu tarz çok fazla oyun var ya. Devam edelim. Şimdi şeytan olmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ki olacağıma eminim. Hayır gitmiyorum. Şu an of. Şu an yaramaz yazıyor arkadaşlar şu an ekranda. Şu an nefret dolu yazıyor ama <clears throat> Hatun güzel. Sizce şeytan mı daha güzel yoksa melek mi daha güzel? Ben size bırakıyorum. Bir el daha oynuyor. Şimdi bana veriyor kararı. Ben bir daha cennete gitmeye çalışacağım bakalım şöyle bir. Hop. Aa çarptım. Aa oradan puan yiyoruz. Baya garip lan. Oyunun böyle olmasını hiç beklemiyorum açıkçası. Ana ne yapıyor? Ana bana saldırıyor, şeytana bak. Yürü git lan. Allah yürü git lan. Tamam. LinkedIn'e girelim. İşi hayatına katıldık bir anda, ne oluyor? Arkadaşlar oyun bir dakika. Oynamak istiyorum. Eğlenceli olabilir. Bölümler arttıkça farklılaşıyor. Az önce ne oldum ben? Yo az önce de şeytan olacağım ben, şeytan. Oğlum bu nasıl bölümler lan? Şuradan bir altılıktan gireceğim galiba da. He ben burada kesin ama kesin iyi olmam lazım. Beni öldürün. <laughs> Öldüremediler. Hayır. Şeytan olmaya karar verdim şimdi. Hoppa şöyle bir şeytan olmak istiyorum ama harbiden yüksek puan yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hoppa şöyle toparla hepsini abicim. Şöyle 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 tamam. Buradan en az olana gireceğim. Şu altılığa gir. Tamam. Okey. As! Fullleyebilirdim. Fullleyebilirdim.
Hadi. Evet. Ne çarpı 100 oğlum, daha fazla giderdi. <laughs> Bir dakika, şimdi çarpı 8 yapıyorum. Hayır hayır, oyun dondu. Tam yerinde oyun dondu, hayır. 46.000 tane oldu, şimdi bunları da harcayalım. Of, buraya bir şey yaptım. Şurada bir 7 10 binlik de burada var. Büyükleri yapalım önce. Köprü yaptım. Cennete çalışıyoruz abicim. Buraya bir tane şadırvan yaptım. <laughs> Buraya ne yaptım? O ne lan, çok güzel duruyor. 4000'de buraya bir kayık koydum. 1000 buraya. 4000 de buraya. Bütün her yeri fullledim. Cennetteki her yeri fullledim. Arkadaşlar oynadığımız oyunlar aşırı saçmaydı. Birbirinden saçma oyunlardı ama ben eğlendim. Yani diğer oyunun güncellenmesini bekliyorum. Tekrardan söylüyorum. Cennet Cehennem oyunun güncellenmesini bekliyorum. Çünkü ben her karakteri 5 kere 6 kere oynadım. Ezberinde gerçekten. <laughs> Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.